Merhabalar sevgili futbol severler. Bugün elimizdeki imkanlarla bir Şampiyonlar Ligi kurası çekeceğiz. Ülkemiz takımlarından Galatasaray'ın da yer aldığı Şampiyonlar Ligi kurası bakalım nasıl olacak? Evet, gördüğünüz gibi ABC'de, aslında göremediğiniz gibi biraz güneş vuruyor. Tamamdır. Bugün Berkay Çamlıbel ve ben Tugay, merhabalar, Tugay Çamlıbel, kurayı çekeceğiz. Önce ben birinci torbayı çekeceğim. Bu yüzden kamerayı kameramanımız Berkay Çamlıbel'e veriyorum. Buyurun. Evet, birinci torba. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Manchester United bu sene Şampiyonlar Ligi'nde yok. Bu yüzden onun tişörtünü giydim. Onu da anmak adına. Manchester United. Evet, şimdi birinci grubun birinci torbadan birinci gruba bakalım kim gelecek. Porto. Portekiz takımlarından Porto geliyor. Bakalım B grubunun birinci torba takımı kim olacak? Arsenal, İngiltere. Galatasaray'ın rakibi olabilir diyoruz. Ne diyorsun?
Belki.
Uygun olur mu?
Uygun olur, çok olur.
Arsenal yenebiliriz değil mi?
Ben Arsenal istiyorum açıkçası.
Bakalım. Üçüncü gruba Bayern Münih.
Bayern Münih.
Bu biraz sakıncalı olabilir. Yani 7-8 yeriz gibime geliyor. Neyse. D grubuna bakıyoruz. D grubunun birinci torbadan gelen takımı Barcelona, İspanya. Şimdi E grubunun birinci torbadan gelen takımına bakıyoruz. Atletico Madrid. İki İspanya takımı peş peşe geliyor. Henüz Real Madrid çıkmadı değil mi?
Evet, daha çıkmadı. 3 takım kaldı.
3 takım kaldı. Real Madrid. 3 İspanya takımı peş peşe geldi. Şimdi bakalım. Chelsea, İngiltere. G grubuna da Chelsea geldi. Bakalım H grubunda da Benfica. Bir Portekiz takımı daha. Evet, şimdi ikinci torba takımlarını seçmek üzere Berkay Çamlıbel'i davet ediyorum.
Evet. Evet, ikinci torbayı çekmek için geldim.
A grubuna bakalım kim gelecek? Porto'nun rakibi.
Zenit.
Zenit. Güzel. Porto'nun rakibi A grubunda Zenit oluyor. Şimdi diğer B grubunun ikincisini seçmek üzere Berkay kağıdı aldı. Bakalım.
Juventus.
Juventus geldi. Geçen seneki rakibimiz. Ne diyorsun? Yine bir B grubu, yine bir saha, yağmur falan olursa yenebiliriz gibi geliyor.
Juventus geldi. Zor. Evet. Borussia Dortmund. Olmuyor maalesef.
Borussia Dortmund, ha bu arada bunu söyleyelim. Elimizdeki imkanlardan ötürü iki Alman takımı geleceği için onu bir kenara koyup şöyle bir daha kura çekiyoruz. Çünkü iki aynı ülke takımı aynı grupta yer alamıyor.
Shakhtar Donetsk.
Shakhtar Donetsk. Tamam, koyalım. C grubunda da Bayern Münih'in rakibi Shakhtar oldu. Şimdi D grubunun çekiyoruz. Bakalım Barcelona'nın rakibi kim olacak?
Basel.
Basel. Evet. Barcelona'nın rakibi de Basel oldu. Ben Basel'i B grubuna bekliyordum. Sonra da Galatasaray'ı oraya bekliyordum işin esası ama o pek olmadı. Atletico Madrid'in rakibi E grubunda Manchester City.
Manchester City.
Evet. Bu sefer Real Madrid'e gelmedi. Real Madrid hemen bir yan görüyorsunuz.
Bayern Münih'e gelmişti geçen sene.
2 sene önce.
Ha evet.
Evet.
Evet. Paris Saint-Germain.
Paris Saint-Germain. Real Madrid'in ölüm grubu diyebilir miyiz? Ne diyorsun?
Olabilir.
Ölüm grubu olabilir. Bir de Monaco gelirse oraya 4'ten. 3. torbadakine Allah yardım etsin.
Borussia Dortmund.
Borussia Dortmund geldi. Evet. Chelsea'nin bu da enteresan bir grup oldu. Allah bizi G grubundan, F grubundan ve benzeri gruplardan korusun.
Evet, son kalan zaten Schalke.
Schalke. Evet, Benfica'nın rakibi de Schalke oluyor.
Schalke olmuş oldu.
Şimdi 3. torba takımlarını çekmek üzere.
Evet. Seni buraya alalım.
Tamam. 3. torba takımlarını seçeceğiz. Bakalım A grubuna Porto ve Zenit'e kim gelecek? Galatasaray gelsin mi? Ne diyorsun?
Gelmesin. Ha, Porto Zenit evet gelebilir.
Galatasaray gelebilir. Niye? Yani hani burada bir F grubu var.
Gelebilir.
F grubuna gelmesin de. Liverpool, İngiltere.
Of of, gruba bak.
Kolay gruba Liverpool gitti. Şimdi Arsenal, Juventus. Ne diyorsun Galatasaray? Olabilir diyorum ben.
Olabilir.
Olabilir yani. Bayer Leverkusen.
Evet, dişli bir rakip.
Dişli bir rakip geldi. O torbayı da kaybetti. Kimi? Bu C grubuna Galatasaray gelmesin.
Evet, Bayern Münih var.
C grubu Bayern Münih var.
Ama ikinci olabilir Galatasaray'da.
7 yeriz falan.
Bayern. Olympiakos, Greece.
Evet. Bir dişli rakip daha.
Evet. Olympiakos gitti. Şimdi Barcelona, Basel. Bu grup olabilir diyorum ben. Bu grup Galatasaray için.
Evet. Barcelona'da çok tehlikeli ama.
Öyle de Basel'i yine bir ihtimal. Ajax. Hollanda takımı.
Ajax. Evet.
Bu da olmadı.
E ve F gruplarında
Evet. <laughs> Evet. E ve F grubuna, bu iki gruba Galatasaray gelmese iyi olur. Hatta 3 gruba. Galatasaray'a çok zorlu gruplar kaldı. Atletik Bilbao.
Atletik Bilbao.
Ama maalesef olmuyor. Atletico var.
Evet. Onun için
O yüzden bunu kenara koyuyoruz. Galatasaray gelecek gibi duruyor bu 3 gruba. Mecbur gelecek. İnşallah gelmez ama. Bismillahirrahmanirrahim. Sporting Lisbon. Kurtardık mı biraz?
yani ama F grubuna çıkarsak.
Şimdi F grubunda Atletik Bilbao'yu yine almıyoruz. Çünkü Real Madrid var. Şimdi Paris Saint Germain de orada. İnşallah Galatasaray gelmez. Galatasaray SK. <laughs> Allah'ım.
Evet, ölüm grubu denilebilecek bir grubu.
Allah'ım yine geldik Real Madrid'e. 3. Bu nasıl bir şanssızlık ya? Bu nasıl, hiç çekesim kalmadı daha ya. G grubu. Elim ayağım titriyor sayın seyirciler. CSKA Moskov.
Evet.
Rusya ekibi.
Chelsea, Borussia Dortmund,
Chelsea, Borussia Dortmund, CSKA Moskova. Yani CSKA Moskova artık. Evet. Ve son Atletik Bilbao.
Atletik Bilbao. Evet.
Şimdi gruplarımıza F grubu Galatasaray çok kötü gruba gitti sayın seyirciler.
Gruplarımıza göz atalım.
Yani hiç en son grupları bir daha gösteririz. Çok kötü gruba gittik ya. Olmayacak iş oldu. Dördüncü torba takımlarını çekmek üzere Berkay Çamlıbel'i buraya davet ediyorum.
<clears throat>
Bari son torbadan da Monaco falan gelirse iyice duman oluruz. İnşallah onu bari A grubuna.
Evet, A grubuna bakalım. Monaco,
Monaco. Monaco'dan kurtulduk. Monaco'dan kurtulduk. Porto, Zenit, Liverpool, Monaco. Enteresan bir grup oldu. Hani tersten okusan da aynı şey gibi olur. Hani birinci grup, ikinci grup şey öyle. Değil mi? Evet. Şimdi Arsenal, Juventus ve Bayer Leverkusen'in bakalım rakibi kim olacak?
Roma.
Roma. Roma da gitti ama gidemiyor.
Gidelim.
İtalya takımı var.
Evet.
Roma kenarda kalıyor. Bir kez daha çekiyoruz. Evet. Roma da gidemedi.
Malmö.
Malmö.
İsveç'te.
Tamam. İsveç takımını koyalım. Evet. Bu grupta Malmö'nün biraz şansı zor gibi. Şimdi Roma'yı tekrar oraya atıp evet.
Roma.
Roma. Yine Roma geldi. Roma'nın çıkası var. Evet.
Nasıl bir grup bu?
Bayern Münih, Shakhtar, Olympiakos, Roma. Enteresan bir grup oldu o da.
Zor bir grup.
Yani zor bir grup oldu. Evet. Bakalım. Barcelona'nın grubuna kim gelecek? Basel Ajax gelmişti.
Ludogorets.
Ludogorets Bulgaristan takımı. Tamam. D grubuna da Ludogorets gitti.
Evet.
Şimdi E grubuna Atletico Madrid, Manchester City, Sporting Lisbon. Enteresan bir grup o da.
Bu da zor bir grup. Evet.
Ama Monaco'nun gittiği iyi oldu yani. En azından Monaco gelmeyecek. Roma da gitti.
Anderlecht.
Anderlecht. Anderlecht de gitti.
Evet, şimdi Galatasaray'ın zor bir
Şimdi Galatasaray'ın grubuna bakalım. Artık güçlü takım da çok kalmadı gibi ama. İnşallah bakalım.
Apoel Nicosia.
Tamam.
Yunan.
Zaten Yunan takımı. Dostumuz. Biz onlara bir şey yaparız. Tamam. <laughs> Evet. Şimdi dost kanka yani.
Maribor. Slovenya ekibi.
Slovenya ekibi. Tamam, onu da koyalım. Chelsea, Borussia Dortmund, CSKA Moskova ve Maribor.
Evet, son da belli zaten.
Şimdi son Benfica, Schalke, Atletik Bilbao'nun rakibi de zaten Bate Borisov.
Bate Borisov kalmıştı zaten.
Tamam, onu da koyalım.
Beyaz Rusya ekibi.
Evet.
Gruplar böyle.
Bugün Şampiyonlar Ligi kurallarını çektik. Ne düşünüyorsun Berkay grubumuz hakkında?
Yani Galatasaray'a çok zor bir kura geldi. Zaten 2-3 grup var zaten zor olan. 2-3 grup var zaten.
Hayır, Real Madrid bir de sürekli geliyor. Ben onun niye böyle oluyor anlamadım. Apoel. Allah'tan Apoel geldi de Apoel'den biraz şey yaptık. Evet.
6 puan alsak Apoel'den.
Tamam, onlara sonra gireriz. Ne diyorsun?
Evet, biraz zor.
Biraz zor ama Apoel'den 6 puanla 3.
Ama genel olarak gruplar dişli, yani zor zor gruplar oluştu.
Evet.
Yani tek Galatasaray'da değil, zor gruplar bayağı var. Yani Roma'nın olduğu grup falan.
Evet, o da bayağı sıkıntılı.
Porto, Zenit, Liverpool da aynı şekilde zaten.
Orada zaten Monaco da oraya düştü gördüğünüz gibi. O zaman bugünlük yayınımızın sonuna geliyoruz. Size bakalım inşallah keyifli bir Şampiyonlar Ligi yılı daha geçiririz. İnşallah Galatasaray'da gruplardan çıkarak.
İnşallah.
<laughs> Sor ama. <laughs> İbrahimovic oynuyor muydu? <laughs> Neyse. Neyse. İyi günler efendim.
İyi günler.